Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün, aslında bugün değil, daha öncesinde bir şey yaptım ben videoda ama ses kaydı işte videoda sıkıntı olduğu için bir pürüz çıktı. Zaten ilk etapı oynamıştık, başarılı olamamıştık. Benim amacım şu an ligin, ligin demeyeyim de üçüncü lig. Şu an hangi ligdeyiz biz? Ona bir bakayım bir saniye. T F F ikinci ligdeyiz arkadaşlar. Sonra T F F birinci lig, sonra Süper Lig geliyor. Ben T F F ikinci ligden Karaköprü'yü seçmiştim. Onunla bir, e, sezon geçirmiştik ve başarılı olamamıştık. Tekrar aynı sezonda kaldık. O yüzden ne transfer yapabildik ne başka bir şey yapabildik. Zaten paramı da görebiliyorsunuz. Burada transferleri de görebiliyorsunuz. Oyuncuları da görebiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde hiçbir oyuncum yok. Ee, önceki seride işte video kaydı sorunu olmamadan önce Barcelona bana iki haftalığına Lewandowski'yi vermişti kiralık olarak, destek amaçlı yeni kulüp menajeri olarak. Sonra tabii ki aldı. Zaten başarılı olamamıştık. O yüzden şimdi tekrar yeni bir videoya başladım. Bu sefer umarım herhangi bir ses sıkıntısı, video sıkıntısı olmaz ve videoyu çok güzel bir şekilde devam ederiz ve çok güzel bir başarı elde ederiz. Benim amacım Karaköprü'yü Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon yapmak. Bu biraz zorlu bir süreç olacak. Umarım video içeriğini beğenirsiniz. Bu arada kanala abone olmadıysanız abone olmayı, like tuşuna basmak istiyorsanız da like atmayı, yorumlarda da fikirlerinizi beyan edebilirsiniz, yorum bırakabilirsiniz. Her türlü desteğe açığım arkadaşlar yeni kanal olduğum için. Bu seriye de ilk defa başlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Evet, ilk önce bir transfer listesine bakalım. Volkan Durmuş'a bir teklif gelmiş. Volkan Durmuş kaç yaşında? Hmm. Hmm. yirmi yedi yaşında. Ofansif orta saha ve normal orta saha oynuyor. Hiç tereddüt etmeyeceğim arkadaşlar. Ben satacağım. Yaşı gelmiş oyuncuları satarım. Mesela yirmi altı yaşında elli beş overall bir şey var. Halit Çelik. Sat abi. Bunu da sattık. Güzel. Şu an paramız dört yüz yirmi. Aslında bir milyon yapabilir miyiz ya? Birkaç oyuncu daha satabilir. Ona bakacağım da. Mesela yirmi dokuz yaşında Burak Bayrak var ama o altmış üç overall. Çok iyi şu an. Onu satmak istemiyorum. Sağ kanat. Aslında şöyle iki tane sağ kanatım var. Biri altmış üç, biri altmış bir. Onu satsam nasıl olur? Aa, kadroda en az on altı oyuncu bulunması gerekiyormuş. Olmadı. Tamam, problem yok. Şimdi transfer listesine bakıyoruz. Güzel, böyle dört yüz yirmilik Bir oyuncu bakalım. on yedi yaşında üç yüz doksan overall diyor. Sağ bek diyor hem de. altmış dört overall. Çok iyi. Hem de sol bek de oynuyor. Transfer listesi lap aldık abi. Tirbah. <laughs> Büyük ihtimal birinin şeyi de. Neyse. Arkadaşlar ben transferi şöyle yapıyorum. Buradan overall'ı artırıyorum. Buradan yaşı yirmi iki küçük yapıyorum. Filtre yokta da transfer listesindeki olanları istiyorum. Çünkü öbür türlü diğerlerini geldiği zaman fiyat veremiyorum. Aslında doğrusu o da, ben yanlış yapıyorum. Hazırlık maçında Inter de Escaldes <laughs> diye bir takımla oynadık. Tabii ki de çok berbat bir şekilde. Hadi bakalım. Ya bir milyonluk iki milyonluk bir teklif gelse çok güzel olur. El Hanna Muhammed Ekinci. Muhammed Ekinci iki yüz, iki yüz otuz vermiş. iki yüz kırk, iki yüz altmış. Aslında düşük overall. Hmm. Kalecimiz iyi aslında. Şuradan bir baktığım zaman altmış altı overall bayağı iyi. El Hanna on sekiz yaşında altmış bir overall'da. Muhammed Ekinci'ye bakalım. elli dokuz yirmi altı yaş. Tamam, Muhammed Ekinci'yi sat abi. Zaten yeni bir oyuncu almıştık. Şu an iki yüz altmış K'm var. Ben bunun bir tanesini antrenmana basmak istiyorum. iki yüz elli altı. Antrenman seviyesi çok güzel arkadaşlar. Yani burayı arttırırsanız bütün oyuncularınız maksimum seviyeye ulaşabilir. Şu an mesela iki tane seksenlik, seksen üçlük, seksen. Oha, bayağı iyi. Gelişimi açık. O yüzden antrenman seviyesine vermek benim için çok mantıklı. Hala hazırlık maçı yapıyoruz ve Watford'la oynuyoruz. Berabere. Güzel güzel. Şimdi ileriki zamanda güzel bir teklif gelirse oyuncularıma biz uçarız abi. Satamıyorum ki, takım on altı kişi zaten. Neyse hadi ilk maçımız hayırlı uğurlu olsun. Edirne ile oynuyoruz. Edirne yenme bizi. Bu sene bak, bu sezon bizim bir üst lige çıkmamız lazım. Video ne kadar kısa olursa emin olun ki o kadar üst lige çıkmışız demek ki, bir şeyler başarmışız demektir. Arkadaşlar tipimi gösteremiyorum herhangi bir ekipmanlar sıkıntısından dolayı. Belki ilerleyen zamanlarda kendimi artık gösterebilirim. Zaten video içeriği ben normalde dışarıya, e, dışarıda içerik üretiyorum. Hiç böyle telefonda oyun videoları ve vesaire böyle şeyler yapmadım. Bakalım bu tarz içerikler eğer beğenilirse, eğer tutarsa bu tarz içeriklerle devam edebilirim. Aslında bilgisayar sistemi de kurmayı düşünüyorum. Orada da oyunlar yapıp YouTube'a atmayı düşünüyorum. Ama ne kadar sarar, işte ne kadar izleyici izler onu da bilmiyorum. Şu an videonun sesi büyük ihtimal gelmiyor çünkü ben kapattım tık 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 sesleri gelmesin diye. Ben ee, videoları, şey oyunları oynatmayı sevmiyorum. Yani simüle edemiyorum. Yani direkt böyle oyunları hemen atlama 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 yapmak istiyorum. Çünkü çok uzun bir serüven var elimizde. T F F birinci Lig var, Süper Lig var. Ondan sonra Avrupa Ligi, belki Şampiyonlar Ligi. dört beş sezon böyle gideriz diye tahmin ediyorum. Çünkü bir sezonda tık bir sezon atladık diyelim. Diğer sezon atlayabileceğimizi ben pek düşünmüyorum. Bu arada bir sıfır Van'a yenildik. Kırmızı kart yemiş Ozan. Ve çok kötü gidiyoruz şu an.
yedinci sıradaydık. Çok kötüyüz dedikten sonra beş gol atmam. beşinci sıraya yerleştirdi bizi. Allah. Balıkesir Spor. Abi berabere almayalım lütfen, rica ediyorum. Arkadaşlar böyle hızlıca hızlıca simüle edeceğim. Sizin de belki kafanız karışıyor olabilir ama e, ilk sezonda olduğumuz için böyle hızlı hızlı hareket etmemiz lazım. Evet, Ziraat Kupası'nda Trabzonspor'un gelmesi. Herhangi bir şut çekmemişiz. Adamlar yedi şut çekmiş. beş tane kaleyi bulan şutları var. Olsun, sağlık olsun. Zaten Ziraat'te dört büyüklerden biri gelmesinin bizim için büyük bir onurdur diyelim. Şimdilik ama. Evet. Hadi ya yenelim. İlk sezonu atla. Oo, Burak Bayrak'a bak. Ya şeyde bakmak istiyorum aslında. Bir saniye. Şuradan bakacağız galiba. Gol krallığına yokuz. Asist. Asiste de yokuz. Harika. Gerçekten. Hani dedim beş tane gol attık. Diğer maçlarda da atmışız falan diye de yok, atmamışız. Ozan Demirbağ güzel. Evet, başarı kitleri açılıyor. Gol mol falan filan diyor. Bir şeyler diyor. yirmi puanımız var. İkinciyiz. Ligde çok iyi gidiyoruz. Yani ilk sezona göre bin dört yüz altmış bir Trabzon iki sıfır yeniyor. Bir ara Süper Lig'deydi sanki. Ben öyle mi hatırlıyorum ya da yanlış da hatırlıyor olabilirim. Yanlışım varsa düzeltin. Sanki öyle bir mücadele falan yapmıştı gibi ya. Allah Allah. Neyse, ben yanlış da hatırlıyor olabilirim arkadaşlar. Allah. Katıldıysa hangi senelerde olduğunu belirtirseniz yorumlarda çok mutlu olurum. Çünkü ben pek anlamıyorum. Tuz anlamıyorum da mı kastım, takip etmiyorum. Arkadaşlar çok fena esneyesim var. Aslında bunu bilgisayardan oynasam, kendimi böyle bir kamera açsam, kendimi göstersem daha mı güzel geçer? Çünkü böyle kendim, kendi kendime konuşuyor gibi hissediyorum. Evet. Evet bir tane... Of! Oho! Tam istediğim fiyat geldi. Kaleciye geldi ama. Kalecinin overall da altmış yedi ya. yirmi bir yaşında. Çok güzel bir kaleci. Ama bir nokta bir milyon. Aa, satamıyorum. Şaka gibi. Nasıl? Ne yapacağız? Abi çok kötüyüz şu an. Nasıl yapacağız şimdi biz? Bir saniye. Mesela en kötü oyuncu alayım. Abi dört K oyuncu mu olur ya? Transfer listesinden bakalım. Bir dakika. Alamıyoruz abi. Çok kötü. Nasıl yapacağız? Şimdi mesela kira... Aa bir dakika. Şu ne?
Sezon sonuna dek dört K. Aa. Niye olmuyor peki? Abi bir şey söyleyeceğim. Onu satmam lazım. Peki ne yapabiliriz şimdi mesela? Aa. Tüh ya. Şimdi bir dakika. Alamıyoruz. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Kabul edemiyorum teklifi. Çok kötü oldu. İnanılmaz kötü oldu. Şimdi o teklif gidecek arkadaşlar. Aa. Belki Allah, ne yapacağız şimdi biz ya? Şimdi başka oyuncu da satamıyorum. Başka oyuncu da alamıyorum. dört K'mız var. Abi şeye vermeyecektik ant- antrenmana ya. Neyse belki moral olsun diye bir şeylerden. Hadi. Ünlü emekli milli takım oyuncusu oldu. Büyük bir umut olarak kulübüne katılıyor. <gasps> Tamam ama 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 teklif gitmiş ya. Hatip Aksoy gelmiş. Hatip Aksoy. Hayır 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 satmıyoruz. Hayır. yetmiş dört overall on sekiz yaşında. Çok iyi oldu ama teklif gitti. Neyse kalecimiz iyiydi zaten. Satmak da istemiyordum bir yandan. İyi bir oyuncu da geldi. Acaba şey mi geldi? Kiralık mı geldi yoksa sezon sonuna kadar bizde mi? Bir de ama bir şey söyleyeceğim. Sezon sonuna kadar değildir bence. Sürekli bizde şu an. Ve çok iyi teklif. Yani yedi nokta iki milyon falan var. on sekiz yaşında. Bence çok iyi. Bakalım nasıl bir şey. Acaba nerede oynuyor şu an o? Gerçek hayatta. Hayır abi. Şampiyon olana kadar herhangi bir teklifi kabul etmiyoruz. Aa bakın şimdi orta saha oynuyormuş. Acaba biz bunların overall'larını değiştirebiliyor muyuz? Ya da mesela şey orta sahaya ben bunu devşiremiyor muyum? Ofansif orta sahaya gibi. Hani olmuyor mu? Olmuyordur büyük ihtimal. Hatip Aksoy gol atmış. Çok iyi. Gol krallığında yokuz. Asistlerde de yokuz. Ama ligde ikinciyiz. Eğer ki birinci bitirirsek hiç playoff'lara kalmadan tık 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 abi ikinci lige çıkıyoruz. Berabere kaldı. Kötü oldu. Kötü oldu. Birinci ile aramda iki puan var. Ama daha oynanacak on altı maç var. Henüz her şey bitmedi. Bakalım. Yine bir beraberlik aldık abi. Beraberlik sarmıyor. Neyse yapacak bir şey yok.
Hatip Aksoy. Ya nereden geldi bilmiyorum ama. Büyük ihtimalle emekli olan oyuncunun oğlu bize transfer oldu. Ama böyle işte tekliflerin yani bug'ların olması biraz kötü aslında. Mesela. Kendi emeklerinle falan gitmiyorsun ya da öyle bir şey olmuyor mesela. Öyle bir şey olsaydı süper olurdu. Şimdi o geldi diye ben bayağı bir avantaja geçtim aslında. Diğer takımlar arasında. Bu arada değişik. Neyse yapacak bir şey yok. Geldi artık, böyle bir şeyin önünü kesemeyiz. dört puan oldu bu arada birinciyle aramdaki fark. Gitgide açılıyor. Hadi abi. Of. Ön, nasıl olabiliyor böyle bir şey? Arkadaşlar bu arada Avru- bakmıyorum Avrupa'ya ve Şampiyonlar Ligi'ne. Çünkü şu an bizi ilgilendiren bir durum değil. Abi onlar kendi evlerini bizi yendi. Biz onları yenemedik. O kadar da şut çekmemize rağmen. Siz belki bakıyorsunuzdur diye arada bir durdurabilirim aslında. Ama güzel abi, iki sıfır. Aa, üçüncülüğe düşmüşüz. Abi nasıl olabiliyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten saçmaladı iyice oyun. Neyse yapacak bir şey yok. Şu an sekiz puan oldu aramızdaki fark. Gerçekten inanamıyorum ya. Güzel. Juan Rodriguez. O kim ya? altmış dokuz. Abi yani aramızda bu kadar puan farkı olmamalıydı bence ya. İnşallah playoff'larda geçeriz bari, öyle diyeyim, ne yapayım. Yine beş gol attık. Yine yokuz. Çok tuhaf bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Adana birinci. Bakalım. Türk takımları yok zaten. Bursaspor'u bu aralar çok görmeye başladım aslında. Onlar da ilerlemiş. Lideri yenemiyoruz tabii ki. Adana'nın kadrosunu merak ediyorum bu arada. Hmm. Onların da yetmiş, altmış sekiz, altmış beş overall'lık oyuncuları varmış yani. İyi yer. Bizde sadece bir tane yetmiş üstü var. O da iyi teklif geldi yani. Aslında biz onu satıp eğer ki bu sezon bir şey başaramıyorsak ben onu satacağım arkadaşlar. Takıma iyi değerler katmayı düşünüyorum. Bilmiyorum sizce nasıl olur? Bakalım. Bu arada eğer sezonu geçemezsem, yani ikinci sezonu çıkamazsam videoyu bitiririm abi. Par- Diğer videoda görüşürüz seride. Yapacak bir şey yok. Ben çünkü hırslı bir insanım. Eğer geçemezsem abi benim bütün moral bozulur şu an. Playoff'tayız. beş üç güzel, tamam. Arkadaşlar ne yapalım, satalım öyle mi geçelim? Ne diyorsunuz?
Bir dakika, bir tane mi? Aa! Ha. Aa, ben de dedim ki geçtik galiba. Karahan Bey. Karahan. Aa bir dakika, A B falan. Ha, Karaca Bey'le oynayacağız. Arkadaşlar inşallah alırız bu arada. Yeter mi? Hatip Aksoy. Oo, doksan dokuz gösteriyor potansiyel. Ben diyorum ki bir dakika, bunun fiyatı ne kadar? sekiz nokta yedi milyon. Aslında biz bunu satıp arkadaşlar. Şöyle bir dakika bir şeye bakacağım. Çok merak ediyorum. Yani buradan böyle bir sürü oyuncu dizip bizim overall'ları altmış dokuz yetmişe çıkartabilirim. Ne diyorsunuz? Bence yapalım. Çünkü ben inanmıyorum maçı kazanacağıma. Şimdi bir dakika. Onların takımına bakmak istiyorum. Aslında kazanabiliriz. Ya hadi bakalım ya. Şansımız varsa gideriz. Çünkü eğer bir sezonu geçersek diğer sezon çok iyi fiyatlara satabiliriz. Hadi. Yes be yes. Uf, vallahi soğuk terler aktım. Hayda, yine bir tane daha maçımız var. Final oynayacağız. İşte videoda bozulduğu, işte sesimin kaydığı diğer videoda aynı şekilde olmuştu ve ben finalde elenmiştim. Şimdi Aksaray Belediyespor, Allah'ım. Oo, bak bunların S L K, S G K <laughs> sol kanat ve sağ kanatları çok iyi. Aslında bizim de iyi. O kadar kötü değiliz. yetmiş beş mesela Aksoy var. Ar-, yanda altmış dört var. O, o bizim ortası. Yani bilmiyorum. Kalecimiz çok iyi. Yani şu an ona kadar sekiz nokta yedi. Aslında bir dahaki sezon buna elli milyona kadar teklif gelebilir arkadaşlar. Ve biz takımı sıfırdan yaratabiliriz yani. Ama tabii kova da bilirler. Öyle bir durum da var. Uf, ne diyorsunuz? Ben hislerime güveniyorum. Ben bu maçı alacağız. Hayır. Of. <laughs> Çok güzeldi. Mücadeleci bir maç oldu gerçekten. Bu arada yarı profesyonelde oynuyoruz. Eğer bilmeyenleriniz varsa tekrar söyleyeyim. Yes be yes. Videoyu bitireceğim diye çok korkmuştum ya. Allah. Arjantinli orta saha oyuncusu Enzo Perez, River Plate için Libertadores'te tam doksan dakikalık bir maçta kaleci olarak oynadı ve maçı kazandı. Oh my god. Bakalım şimdi Avrupa Uluslar Ligi'nde İspanya almış. Uluslar Kupayı Bayern almış. Kulüpler Dünya Kupası Real Madrid almış. Avrupa Süper Kupası Real Madrid almış. Şampiyonlar Ligi'ni Bayern almış. Suudi Amerikan'ı Botafogo almış. Avrupa Ligi'ni Roma. Konferans Ligi Aston Villa almış. Türk takımlarımız yok. Teşekkürler. Oyuncu ödülleri.
Kylian Mbappe, Emilio Martinez, Harry Kane. Güzel. Bakalım büyük yenilgimiz dört iki olmuş. Aslında kötü değil. altıncı sıradaki aksör... Yapacak bir şey yok. kırk dört maç oynamışız. yirmi dört galibiyet. on iki beraberlik, sekiz mağlubiyet. Attığımız gol seksen üç, yediğimiz gol kırk üç. En gol. Oo, Eser Karabulut iyiymiş. Hı hı. Büyük galibiyet altı sıfır. Büyük yenilgi dört sıfır. Ah, aynen aynen bak bu önceki sezonumuz arkadaşlar. Playoff'ta finalde bakın farkındaysanız elenmişiz. Şimdi geçmişiz. Hadi bakalım. Yönetim takımı bu sezonki başarısından çok memnun. İnşallah para da verir. Bu ne? Dobruca. İkinci kümeden yeni bir teklif gelmiş arkadaşlar. Ama ne yapıyoruz? Teklifleri reddediyoruz. Şimdi biz playoff'taki... Aa, eğer şampiyon olarak bitirseydik bize şey verecekti, coin verecekti. Neyse yapacak bir şey yok. Küme hattından uzak dur diyor. T F F bize yüz altmış yedi. <laughs> Çok düşük rakamlar değil mi ya? Evet. Bakın ben seni ama elli milyon tahmin ettim. Şimdi bu teklifi kim yapıyor? Villarreal. Ben şimdi arkadaşlar bunu S S alacağım. Hatip Aksoy, tamam mı? Siz de buna şahit olun. Ben Hatip Aksoy'u geri alacağım. Ne diyorsunuz? Alabilir miyim, alamaz mıyım? Alırız. Bir dakika. Arttırabiliyor muyuz teklifi? Aa, arttırmıyor. Ama on iki milyon bizi çok iyi geri getirir bu sezon. Çünkü bir saniye bir şeye bakacağım. Geri gelemiyor muyum? <laughs> Ya, ya teklifi kabul edeceğiz ya reddedeceğiz. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ben teklifi kabul ediyorum. Dırırı. Hatip Aksoy. Ben bu oyuncuyu geri alacağım arkadaşlar. İsmini unutmayın. Tamam mı? Hayır bir saniye. Abi geri nasıl çıkacağım ha? Şimdi. Sadece izleyin arkadaşlar, tamam mı? Şimdi gerçekten iyi transferler yapmanın vakti geldi. Yani bir dakika, ilk önce kaçıncı sıradayız abi ligde? Şimdi burada bir bug varmış galiba. Sizin değerinize göre sizi o sıraya koyuyormuş. Şu an bizim değerimiz on yedinci sıralarda. Yani, yani on beşinci on dördüncü bitiririz gibi düşünüyorum. Ama şimdi ben yeni transferler yapacağım için of şeyler değişecek. Dırırırıt. Ah, çok güzel. Bir tane S L K buldum. iki nokta altı. Hem de orta sahada oynuyor. iki nokta altı milyon. Çok güzel bir para. Ve F S V'nin oyuncusu yani. Çok güzel.
Şimdi yeni bir tane daha oyuncu alalım. Aslında seksenliği bir uğraşsak bakayım. Uf. Kaleci. Çok iyi. Al abi. Hem de bak yetmiş beş overall. Çok iyi. Tamam. Şimdi bizim kendi kalecimize bize teklif gelecektir arkadaşlar. Ben şimdi bunu bakayım diğer kalecimiz. Oo, oo, bir sürü kalecimiz var. Heh, bizim kalecimiz Ethem Minda'ydı. dokuz yüz K. Şimdi ben kalecileri satmak istiyorum artık lütfen. Bu kadar kaleci olmaz. Arkadaşlar bir takımda. Şimdi biraz Eskişehirspor'a verelim. Tamam. Paraya da ihtiyacımız var. Aslında biraz arttırmış olduk. Güzel. Orada böyle sağ bek, sağ bek, sağ bek, sağ beklerimiz de çok aslında. Bir tanesini satsak mı diye düşünüyorum. Ama yok, oraları falan iyi. otuz yaşında bir tane Burak Bayrak var sağ kanat. Aslında bizim sağ kanatı da yenilememiz lazım arkadaşlar. Şimdi bunun yaşı çok geç olduğu için bunu oynatıyor olabilir, tamam mı? O yüzden bir tane üzerinden böyle stoper çekmemiz lazım. Aslında bir tane yetmiş beşlik bir stoper çeksek. Bakayım. Yok abi, sağ bek almayalım artık ya. Ama Real Madrid, Javier Garcia on yedi yaşında, al abi. Takımı baştan yaratacaksak alacağız abi, yapacak bir şey yok. Şimdi bir tane sağ bek satmamın vakti geldi artık. üç yıldızlık sağ bek gelmiş abi. Yani ne yapalım daha? Gökhan Kaya'nın gitme vakti geldi artık. yirmi beş yaşında zaten. Onu da satmanın vakti geldi. Şimdi benim anlamadığım şu. Aa yok, doğru. Bir tane orta saha çekmemiz lazım. Ben size sonra anlatacağım arkadaşlar. Anlamadığım şey. <laughs> Şimdi bir dakika. Bizim güzel bir orta saha. Aha. on dokuz yaşında üç nokta iki diyor. Tüh be. Tamam. Şimdi bir sayfa geri gel. on yedi yaşında. Tamam. Bir sayfa daha geri gelebiliyor muyuz? Aha. Çok iyi. Bir sayfa daha gel. Aslında bu fiyatlar çok iyi. Mesela altmış sekiz ama forvet işte. Tony Pasquale'dan bahsediyorum. Bir tane geçsek. Hmm. Olmadı. Bir daha geç. on yedi yaşında altmış sekiz orta saha. bir nokta bir. David Prekios. İyi oyuncuya benziyor. Al gitsin. Olimpik Lyon'dan aldık bir tane. Şimdi ben diyorum ki bir tane antrenman seviyesi verelim. beş yüz on iki. Abi yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Genç akademiyi de yükseltmemiz lazım. kırk beş, doksan kaç paramız var? yedi yüz altmış dört. Sonra parasız kalacağız çünkü. Anladın mı? Bunları yapamayacağız. Ve ben daha çok ayar olacağım. Zaten iyi teklifler gelecek. Bakalım şu an mesela nereye ihtiyacımız var? Bir tane stoper gerçekten ihtiyacımız var.
Abi mesela şimdi bir dakika. Stoper diyelim, tamam mı? Yani iki yüz yirmi altıya da çok zor be. Abi çok zor ya. Ama bir şey söyleyeceğim. Şunu alayım. Yedek hani yedek diyelim, anladım. on sekiz yaşında elli dokuz olur. Bizimki kaçtı abi? Bizimki kaçtı? elli yedi. Şimdi luck bir yenileyelim bakalım. Overall'ı yüksek mi, yaşı yüksek mi olanı? Tamam. Overall'ı yüksek vuruyor. Tamam, okey, tamam. Devam ediyoruz. Haydi bismillah arkadaşlar, başlıyoruz. Maça atla. Evet, hazırlık maçımızı oynuyoruz. Aslında hazırlık maçından sonra teklifler gelebilirdi. Keşke biraz daha beklese miydik diye düşündüm. Ve geldi teklif. Uğur Aktaş, M D O. Kaç para teklif var abi? üç yüz elli var. Hmm. Bizim Uğur Aktaş elli dokuz yirmi altı yaşında abi, ver. üç yüz elliye çok güzel çekeriz bu arada biz. Şimdi bizim eksiğimize bakacaktık. Tekrar bir eksiğimize bakalım abi. Düşük overall'lı ne var? Hmm. Biz niye beş? Aa, biz niye üç dört iki bir oynuyoruz? Değişik ha. Bizim oynayış tarzımız da değişik. Bunu değiştirmem lazım ileride. Şimdi onu sattığımıza göre gerçekten sağlam bir tane santra şey, o, defans çekebiliriz. Hmm, yine o zaman altmış altmış beşe çıktık abi. Böyle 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 kasacağız. Mesela dur. Trabzon. Hmm. Mesela on neden o yirmi bunun biraz daha düşük. Evet ama bunun şey yüksek mesela. Al abi. Tamam. üç yüz altmış. Güzel bir. Güzel. Martin Gergiu. Devam et abi. Allah'ım yarabbim. Çok değişik isimleri var. Ozan Demirbağ dört hafta giymiyor forma. Çok güzel. Nazar boncuğu arkadaşlar. dört hafta bakalım. Aa, Pendik burada. Hoş geldin Pendik. Ne haber? Arkadaşlar bir oyun kasıyor. Ben bir kaydı durduracağım bu arada.